Masum Bayraktar Hoca Efendi kimdir? Birçok iddia var. Hangisine inanacağız? Son zamanlarda sıkça sorulan sorular ve yoğun gelen mesajlar üzerine Masum Bayraktar Hoca Efendi ile alakalı bir videoyu da bizler yapıyoruz. Tüm detayları ve geniş malumatı ile Masum Bayraktar Hoca Efendi kimdir serisini başlatıyoruz. Masum Bayraktar Hoca Efendi, Efendi Hazretlerimizin eski ihvanlarından yol arkadaşı ve dostu olan İhsan Efendi ve Musa Dede'nin torunudur. İsmini Mahmud Efendi Hazretlerimizin koymasıyla bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Fatih Çarşamba'da dünyaya gelmiştir. Masum ismi Mahmud Efendi Hazretlerimiz tarafından kendisine verilmesiyle daha doğumunda Mahmud Efendi Hazretlerimiz ile bitmek bilmeyen sevgi ve muhabbet yolu başlamıştır. Masum Bayraktar Hoca Efendi beş yaşında hayata gözlerini daha medresede açtı. İstanbul'un ve Türkiye'nin ilim merkezi olan medreseleri ve eğitimiyle nam salmış Fatih Çarşamba'da Kurra Hafız hocaları tarafından hafızlığını tamamladı. İsmailağa Camii'nde hafızlık icazetini aldıktan sonra on yaşında Arapça eğitimlerinden sarf, nahiv, fıkıh, hadis, usul hadis, belagat, usulü serahşi, usulü akaid, mektubat, risale, kelam gibi ilimlerini yine medreselerde dönemin en iyi alim ve hocaları tarafından tamamladı. Masum Bayraktar Hoca Efendi bin dokuz yüz doksan bir yılında Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerinden tarikat ve maneviyat dersleri almaya başladı. Ancak belki de çok az ihvana nasip olan özel bir bağlılık, ilgi ve alaka ile normalde yirmi bir yıl gibi bir zamanda bitirilen yirmi bir derslik tarikat derslerini aşırı sevgi, intiba ve muhabbetiyle sadece dört yılda tamamladı. Başarılı adımları birçok proje ve yeni atılımları ile kendisini sevenleri kadar da dost da düşman da çevresinde artmaya başlamıştı. Masum Bayraktar Hoca Efendi, Efendi Hazretlerimizin de faal olarak hizmetlerini ağırlıklı olarak yürüttüğü İsmailağa Camisi'nde yedi yıl boyunca mukabele okumuştur. İsmailağa Camisi'nin hemen hemen tüm hocaları, ihvanlar ve esnaftan talebesine, hocasından tüm mühibbanına kadar herkes yakinen burada kendisini tanımaya başladı. Almış olduğu ilmi eğitimlerin yanında daha on bir yaşlarında konferanslar, seminerler, davetler, sunumlar yaparak kendini hitabet konusunda da yetiştirmeye başlamıştı. Mahmud Efendi Hazretlerimizin isteği üzerine Çarşamba'da bulunan tarihi tekke kursunda hocalık hayatına başlayan Masum Bayraktar Hoca Efendi on yedi yaşında Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin isteği üzerine ilk Sıbyan Medresesini açmıştı. Burada daha dört beş yaşlarında hafızlar yetiştirip yine kendisi gibi on on bir yaşlarında hocaların yetişebileceği Arapça eğitim sistemini kurarak aslında hafız ve hoca fabrikasını, yani ileride tüm Türkiye'ye yayılacak olan medrese sistemini temelini atmıştı.
doksan bir yılında Mahmud Efendi Hazretlerimiz tarafından dini nikahı kıyıldı ve düğünü yine Efendi Hazretlerimizle beraber yapıldı. Şu anda iki erkek ve üç kız babası olarak çocuklarının da dört tanesi hafız ve bir tanesi de hafızlığını yapmakta olup tüm çocukları hocalık icazesini almış, kendileri gibi hafızlar ve hocalar yetiştirmeye devam etmektedir. Masum Bayraktar Hoca Efendi'nin açmış olduğu tekke kursunda bugüne kadar onlarca hafız ve hoca yetiştirilmiştir. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli bölgelerinde birçok seveni, hafızları ve hocaları hala da yetişmeye devam etmektedirler. Yetişen hocalarımız şu anda Türkiye'de iki televizyon kanalı, seksen beş tane sivil toplum kuruluşu dernek ve iki tane de vakıf ve yüz yetmiş dörde ulaşan aktif medrese çalışmaları ile hizmetlerini faal olarak sürdürmeye devam etmektedirler. Sevgili hocamıza kutlu davasında başarılarının devamını diler. Sonraki Masum Bayraktar Hoca Efendi kimdir video serimizde görüşmek üzere. Selam ve dua ile.